Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Granny Dark Madness adındaki o neymiş? Bir modumuzu oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu modda birinci oyuna yeni karakterler, yeni özellikler getirmiş mod sunucumuz. Bakalım nasıl olacak. Rap'a bakalım. Bu arada soru işaretli ve iki x joins böyle değişik şeyler var. Onları da halde bölümleri geçerek yapacağız. Bakalım neler varmış. Random değişiklik. Tamam, normal olsun. Normalde girişimizi yapalım. Nightmare. Tamam, bakın soru işaretli burada. P G iki. Granny, Nosferatu, Slenderman annesi. Bıdı bıdı falan. Mod menü varmış. Olsun bakalım şimdi. Hadi hemen başlayalım arkadaşlar. Bakın mod menü burada. Mod menümüz burada arkadaşlar. O Granny Recaptured gibi kenarlarına şey de yapmış. Güzel olmuş. Cidden bu güzel olmuş. Sesini açayım dedim. Bura falan niye yok? Bu eski sürüm mü yoksa? O ses neydi be? Allah'ım cidden korktum. O neydi be? Ses çıkmadı. Abi o neydi arkadaşlar? Abi buralarda hiçbir şey çıkmıyor. Buraya gitmedi ama. Burada boş. Aa, bura açılmıyor. Bu en eski sürüm falan mı? Evde şu an kaç kişi geziyor? Araba da yok. Ee, daha ne var? Bence son sürüme yapsaydı daha iyi olurdu. Ama olsun, yine emek vermiş.
O çocuk abi. Çocuk. Vallahi öldürür bizi. En iyi biz gitmeyelim oraya. Granny gelmeyin bu tarafa. Gidin lan o tarafa gidin. Eşyalar da parlıyor. Güzel olmuş o. Ama ilk sürme yapması iyi olmuş. Abi hızlı gel. Ha, Hammer. Slender'ın annesi burada ne işi var? Bu ne be? Arkadaşlar bu ne? Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Allah Allah.
Bu ne? Oo. Çocuk burada. Aa, helikopter arkadaşlar. Vallahi helikopter. Adam bildiğin buraya helikopteri getirmiş. Granny Nosferatu falan orada. Nasıl çıkarsın be? Çıkmaması gerekiyordu ya. Anlamadım ki. Neyse bakacağız. <clears throat> Bunlar ne arkadaşlar? Şu ne mesela? Şu ne? Aa, hızlı hareket. Aa, beni görmüyorlar. Beni niye görmüyor bunlar? Bitirme. Arkadaşlar demek böyle. Peki oyunun devamı. Şunu alıp takalım. Çocuk orada bug'da kalmış. Evet bakalım. Çark. Çarkları tamamlayalım o zaman. Peki eşya getirebiliyor muyuz? Aa, eşya da getirebiliyoruz. Granny. Granny'yi spamlıyoruz. Aa, hepsi var arkadaşlar. Hepsi var, bir sürü eşya var da bunun son sürümü çıksa güzel olurmuş.
Safe Key'den ne çıkıyor? Bakın arkadaşlar. Safe Key'i bulup geliyorsunuz, tamam mı? Bunu alıyorsunuz. Şurayı açıyorsunuz. Tabi her zamanki mal market. Abiler yapmayın ya. Tamam, bunu bunu aldık. Diyelim en son tornavidayı aldık arkadaşlar. Hiç uğraşmasın. Hızlı yürümek iyiymiş. Tornavida aç. E, safe key. Bro çıkmayacak herhalde. Alalım bir şunu. Bu bunu hak etti. Slendrina'yı da koymuşlar. Geldi yolumun üstüne. Bir bir Granny spamlasak. Heh. Geçtik arkadaşlar. Tamam, şimdi oluyor mu? Ha, oluyor arkadaşlar, tamam. Evet, Granny birden de helikopterle kaçmadık demeyiz. Adam helikopteri Granny bire getirmiş. Bence gayet iyi olmuş. Başarılı bir çalışma olmuş. Başarılarının devamını diliyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamını istiyorsanız yorumlara yazın. Hoşçakalın genç aile.